Ya böyle bir kadınlara çarpılan bir sürü salak var ya.
Vallahi. Ya tabii şimdi orası öyle.
<laughs> O salaklardan biri de benim bak.
Gerçekten.
Evet. En büyük salak benim. <laughs>
Eyvah eyvah. Çok mu?
Vallahi.
Kayıp.
Tabii canım. on yıl önce eşimle evlenmeden önce ben de çarptılar yani. Ben de salağım.
Estağfurullah. İyi niyetli.
En büyük salak benim.
Ya iyi niyetli diyelim, diyelim ona. Hep salak diyorsunuz ama iyi niyetli diyelim.
<laughs> Ama ben var ya bunu aynada da kendime söylüyorum, gülüyorum. Seni diyorum aptal diyorum.
Gerçekten.
<laughs> Kendimle dalga geçiyorum.
Dolandırıldık. Hay Allah'ım ya.
Ama çok önemli biliyor musun? Kendine dalga geçtiğin zaman kendini buluyorsun ayol.
Ya tabii hatalarda, hatalarda kızmak lazım.
<laughs>
Aynada çok doğru. Ben de onu bazen, ben de yapıyorum tabii, yapmaz mıyım?
Sen yapıyor musun onu? Ne zaman yapıyorsun? Yeni yeni yapıyorsun.
Her gün yapıyorum.
<laughs>
Her gün yapıyorum. <laughs> Her gün yapar oldum bu aralar dermişim.
Hadi hadi. <laughs>
Peki efendim, devam edelim. Ah, vallahi konudan konuya geçiyoruz. Bir gülüyoruz, bir ağlıyoruz.
Ya ne kim ağlıyor?
Şimdi ben içime ağlıyorum ya.
Ben hiç ağlamam kızım. Ne ağlayacağım ya? Ben ağlasam Allah için ağlarım kızım.
Yani hmm.
Ben Allah için gözyaşı düşerim. Vatan için, bayrak için, şehitler için gözyaşı düşerim, dökerim.
Ya ağlıyoruz derken üzülüyoruz.
Ailem için gözyaşı dökerim. Gerisi beni ilgilendirmiyor ki. Bana ne?
Ama üzülüyoruz Kerim Bey. Şimdi duyarsız kalamıyoruz ki.
Ya bana ne?
Nasıl bana ne ama yani öyle de denir mi öyle?
Bana ne abi? Her şeye üzülmek zorunda değilim ben.
Ama şimdi mesela hayır burada bir haber okuduk.
La üzülmeye mi geldim ben bu dünyaya?
Üzül, üzülüyorsun.
Ona üzül, buna üzül, Ayten'e üzül, Leyla'ya üzül, Orhan'a üzül, yok sevgimle üzül, yok Yaşar'a, ona üzül, buna. Niye üzüleceğim abi? Niye üzüleyim abi?
Ya orası ayrı canım, o ayrı bir şey. Ben, ben onu demiyorum.
Niye üzüleyim abi? Bana ne abi?
Ya şimdi bir haber okuyoruz, o habere üzülmüyor musunuz?
He.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Neye?
Haberden habere geçiyoruz. Mesela az önce güldük.
Yok ben, bak ben Allah, kitap, vatan, bayrak, şehitler, aile, çocuklar, kırmızı çizgim.
Ah, şimdi ne var? Bakın soykırımcı İsrail var. Evet. Evet.
Onlara üzülüyorum. Adam dolandırılmış.
Ha yani.
sekiz yüz bin lira kaptırmış. Dizide oynamak için. Salak. Ona da mı üzüleyim?
Ay ona çok üzüldüm ya. Ona üzülmüştüm ben.
<laughs> Sen üzülmüştün bak.
<laughs> Çünkü o sektörün <laughs> insanları.
O salak, ben üzülmem. Devam et. Salaklara üzülmem ben.
Vallahi ona üzülmüştüm ben.
<laughs> İyi ki dolandırılmış.
Oyunculuk uğruna.
Teyze dedi. <laughs> Bir de parça parça vermiş.
Peki efendim. Hay Allah'ım. Bir de evet parça parça vermiş.
Seni gibi. Benim gibi.
Yok ben oyunculukta dolandırılmadım. Benimki ayrı bir mevzu.
Yok yok, bizim verdiklerimiz de var ya.
Ha, ya doğru, o parça parça.
Parça parça. <laughs> Sadece parça parça getirdiler.
Bu parça parça yavaş yavaş götürdüler.
Allah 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 korusun onlardan bizi.
Doğru.
Devam et.
Amin amin. Olsun, insanlığımız kazandı. Boş ver. Onlar öbür tarafta düşünsün.
Ya ya sen öyle kendini avut.
E ne yapalım, ne diyeyim şimdi yani.
Aa, salağım deme de. Ben de salağım, sen de salaksın de.
E tamam yani.
O kızım karıştırma şimdi vallahi.
Ay, ay, peki.
Seyirci ne oluyor diyecek şimdi. <laughs> Bir konuşsak var ya.
Program nasıl dolandırıldık falan.
Ne oku oku vallahi ortalık karışacak.
Tövbe yarabbim.